Galatasaray, Inter'in Fransız oyuncusu Benjamin Pavard'ı kadroda görmek istiyor. Inter'den beş milyon euro alan ve Milano ekibinin cazip bir teklif gelmesi halinde elden çıkarmaya sıcak baktığı Fransız oyuncu için Suudi Arabistan ekibi Neom F C D E devrede. Açıklama geldi. Tutto Mercato'nun haberine göre ülkesi Fransa'dan olan ilginin yanı sıra Suudi Arabistan ekiplerinden N E O M S C, teknik direktörü Galtier vasıtasıyla Pavard'ı istediğini açıkça dile getirdi. Cumartesi günü oynanan N E O M S C Roma hazırlık maçının ardından konuşan Galtier şu ifadeleri kullandı: "O önemli bir isim, harika bir oyuncu. Benjamin'i çok iyi tanıyorum. Onu buraya getirmeye çalıştık ama birçok teklif aldığını biliyorum ve belki de Avrupa'da kalmak istiyor, çünkü sezon sonunda Dünya Kupası var. Bu yüzden Avrupa'da kalmak istemesi muhtemel. Ama şunu da söyleyeyim, gelmek istersen Benjamin, gel." B E N J A M I N P A V A R D I N kariyeri, Fransız savunmacı Benjamin Pavard, futbol hayatına ülkesinin köklü kulüplerinden Lille'in altyapısında başladı. iki bin on beş yılında Lille'in A takımına yükselen Pavard, kariyerine Almanya'da Stuttgart ve Bayern Münih formaları giyerek devam etti. iki bin yirmi üç yılında ise İtalya Serie A ekiplerinden Inter'e transfer oldu. Kariyeri boyunca üç yüz altmış bir maça çıkan Benjamin Pavard, bu karşılaşmalarda on altı gol ve on sekiz asist kaydetti.